Selam, El İşi Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle eski çorabımızdan, eskiyen çorabımızın lastikli kısmını kesip bu şekilde toka yapacağız. Güzel bir fikir. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve videoma geçiyorum. Önce şöyle tığıma bir sabitleyeyim ipimi. Çok basit bir şey. Şu şekilde çorabımın lastikli kısmını kesmiştim. Şu şekilde ikiye kıvırıyorum. Altından tığımı alıp tığımı çıkartıp ipimi alıyorum. 3 tane zincir. Hemen yanına aynı şekilde tığımı alttan geçirip ipimi alıyorum. Tek seferde çıkartıyorum. Aynı çorabın rengiyle aynı renk ip seçerseniz işiniz daha kolay olur. Yani böyle çorapla yapmışsınız gibi olmaz. Benim aynı renk olmadığı için bu sefer böyle yaptım. Buna aynı renk yapmıştım. Bakın belli bile değil neredeyse. 3 zincir. Tığıma doluyorum ipimi. Lastiğinden altından geçip tek seferde çıkartıyorum. Kullanışlı bir şey. Eski çoraplarınızı böyle arta kalan küçük iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Şöyle şurayı fazla koymuşum. Hemen biraz alıyorum.
Evet, hemen devam edelim. Buraya bir düğüm geldi ama hiç önemli değil. Olabildiğince sık batmaya çalışın arkadaşlar şuraya. Evet, bu şekilde böyle yapıyoruz. Ben tamamlayıp hemen geliyorum. Son halini göstermek için. Şöyle bir tane daha yapayım. 3 zincir. Altından geçiriyorum lastiğimin tığımı. İpimi alıyorum. Tek seferde çıkartıyorum. 3 zincir. Bu arada çorabımızda böyle lastiğimizi diyelim artık. Bu şekilde katlayarak geliyoruz ki biraz daha kalın olsun. Bu şekilde tamamlayıp hemen dönüyorum. Evet, sonuna geldim. 3 adet zincirimi çektim şöyle. Şu ilk başta yapmış olduğum 3 adet zinciri zincirin içine sabitliyorum. İpimi koparttım. İpimi şöyle arkaya gizleyelim ipimizi.
Evet, bu şekilde dediğim gibi şöyle aynı tonlarda, iple aynı tonlarda kullanırsanız daha güzel oluyor. Bu şekilde. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Denemenizi tavsiye ederim. Güzel, yani güzel oluyor. Umarım güzel anlatım yapabilmişimdir. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.